Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kıymalı makarna yapıyoruz. Şimdi malzemelerimizi saymaya başlıyorum. 1 paket makarna, 150 gram kıyma, 1 adet soğan, 2 yemek kaşığı domates salçası, tuz, karabiber, kırmızı toz biber, sıvı yağ ve makarnamızı haşlamak için de suyumuz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ocağımın başına geldim. Şimdi makarnalarımızı tenceremize koyuyoruz. Ve üzerini geçecek kadar da suyumuzu ekliyoruz. Şimdi makarnalarımıza biraz da tuz atıyoruz arkadaşlar. Zaten kıymalı harcımız da olduğu için çok fazla tuz atmayacağım. Ve haşlamaya bırakıyoruz. Makarnalarımız yanında kaynamaya başlarken ben de kıymalı iç harcımızı yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle yağımızı koyuyoruz. Bu kadar yeterli. Sonrasında ise soğanlarımızı atıyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlarımız yavaş yavaş kavruluyor. Soğanlarımız kavrulduktan sonra da içerisine kıymamızı atacağım. Ve soğanlarımız kavruldu. Şimdi sıra geldi kıymamızı atmaya. Kıymalarımızı attık. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. Arkadaşlar kıymalar kavrulurken ben de biraz balkonuma çıktım. Size bakın sardunyalarımı göstereyim. Bu sardunyamı ve buradaki sardunyamı bugün aldım. Evimizin yeni üyesi oldular artık. Bakalım inşallah onlar da güzelce coşarlar ve açmış hallerini de size gösteririm. Ya sizin sevdiğiniz çiçek türleri neler? Benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ben sardunyalara bayılıyorum.
Ben tekrardan ocağımın başına geldim. Makarnalarım burada kaynıyor arkadaşlar. Kıymalarım da burada güzel güzel kavruluyorlar. Şimdi de sıra geldi salçamızı koymaya. Ve tekrardan karıştırmaya başlıyoruz. Salçamızı koyduktan sonra da baharatlarımızı ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde 5-10 dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Ve iç harcımız hazır. Şimdi makarnalarımızı süzme işlemine geçiyoruz. Ben bugün süzme işlemini bir kevgir yardımıyla yapıyorum arkadaşlar. Siz de dilediğiniz gibi süzebilirsiniz. Bu şekilde alıyorum ve tabağıma koyuyorum. Ben makarnalarımı koyup hemen geliyorum. Makarnalarımızı da tabağımıza koyduktan sonra arkadaşlar bakın şu şekilde biraz daha var. Tabii ki de hatta bayağı var. Şimdi de sıra geldi kıymalı harcımızı makarnamıza koymaya. O yüzden serviste görüşürüz. Ve kıymalı makarnamızın son hali bu şekilde oldu. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.